Hangi harita olsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Emirhan arkadaşım ile Brawl Stars. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merhaba dedi. Merhaba. Bugün inşallah güzel oynarız değil mi? Arkadaşlar Emirhan'ın kanalında abone olmayı unutmayın. Adı yazıyor. Şurada yazıyor. Knockout oynayalım. Ee, knockout oynayalım. Knockout oynayalım. Knockout. Ya knockout knockout ya. Knockout. Ya hadi hadi knockout. Tam çift.
Baz alıyorum.
Üç.
Merhaba arkadaşlar. Aslında ben e, buradaydım. E, size şaka yaptık. <laughs> Arkadaşlar ben baz alacağım. Herkesi öldüreceğiz arkadaşlar. Yani öldüreceğiz dediğim. E, boş şey.
Şöyle arkadaşlar.
Ta ta ta.
Azaldı.
Evet arkadaşlar.
Ta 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 ne alaka şimdi?
Arkadaşlar benim ekran böyle. Hangi arkadaşlara daha iyi arkadaşlar? Güç topluyorum yoksa keskin gözlem. Arkadaşlar bence bu daha iyi arkadaşlar. Bence bu sefer e, bunu alayım.
Arkadaşlar görmüyor ki.
Arkadaşlar bence Röntgen'i alayım.
Ya neyse boş ver boş ver. Sen kendi kafana göre. Arkadaşlar ee, Shelly'yi bin kupa yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar. Ben de Mortis'i bin kupa yapacağım. Ya da başka bir şey yapacağım. Belli değil. Baş oynuyorum şu an.
Sabah başladım. beş yüz kupaydı normalde Shelly.
Arkadaşlar ben de yan hesaptayım. Birazdan göstereyim gerçek hesabı. Bütün toprak.
Evet.
yirmi bin K. E, gerçek hesap. Arkadaşlar bir bin K yaptım. Mortis'i de bin K yapmıştım. Düştü. Bak ben topu at toprak. Al topu, tamam mı? Ben de atlayacağım şurada.
Tamam.
Okey.
Tamam.
Bak. Magic at. At, at bana kardeş at.
Hayır hayır hayır.
İleri at. İleri at. Ben alacağım.
Bir saniye bir saniye.
Ta oraya at. Oraya at. Al. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum adam varmış. Görmedim.
Atlayacaktım oraya.
Okey ölmedi son anda kurtuldum.
Oğlum adamın canı gitmiyor. Ya boşa gitti. Neyse arkadaşlar burada arkadaşlar burada ultiyi boşa kullandığım için bana sövmeyin.
Lan ben sen ne ol? <laughs>
Bilerek yani yaptım.
Bekler yaptım şüpheli.
Hayır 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 hayır.
Akşam alıyordum az kalsın.
Ya ben nedense bugün çok şanssızım. Şanslıymışım.
Koş bak koş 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 atarsın. Öldü lan vur beni. Bak yine ya. Şey yokmuş lan.
Hayır ya.
Lan lan kork. Arkadaşlar. Süper süper charge başlıyor. Bak da doğdum mu evet.
Bir de paslaşıyorlar çakallara bak. Hayır.
Arkadaşlar canı kurtarın hayır ya. Keşke Mortis alsam aptal.
Hiper şarjım var en azından.
Arkadaşlar benim de şeyim var. Arkadaşlar tak tak lan lan lan.
Yes.
Bak ne yaptın? Hatta ne yaptın ya? Ey neden ilk başlatmadın ultiyi?
Atamadım.
Arkadaşlar yenildik. Ben başka şey. Ben baş almayacağım arkadaşlar. Ben Surge mü alayım Spike mi?
Hazır hazır hazır.
Bak Surge mü Spike mi?
Spike.
Okey. Kare.
Spike artık çok vuruyor. Hazır.
Ziyaret de Spike.
Ya hadi hadi ya.
Bir dakika sen şu mega görevi tamam. Evet bir, iki, üç başlayalım. Bekle ben sakşarım ben de boş ver. Arkadaşlar ben kanalımda abone olun.
Tamam gördüler.
Adı Pro E F B F B.
Ya oğlum gördüler. Eklerim ben seni açıklamada.
Eklemi biliyor musun?
Eklemeyi biliyorum. Ortak çalışan yaparım.
Okey. Arkadaşlar böyle kundak Spike de vardı da ben bunu kırıyorum arkadaşlar. Karretli Spike. Tamam aldım ben bunları. Nereye gidiyorsun sen?
Bay bay.
Ben atacağım. Tamam attı.
Bilerek, oy, bilerek yaptım bu arada sana gol attırayım diye.
Atamadı.
Normalde şut çekecektim, sana atayım dedim, oraya attım. Sonra orada pas attım.
Tung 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 sa ta ta ta.
Ya oğlum baksana ne geliyor böyle şeyler ya.
Bilmiyorum.
Unut şunları ya. Ha!
Attık ki. Arkadaşlar hele şükür bir gol attık. Yani gol attık dediğim beni hele şükür bir maç yendik bu sefer. Abone olun. Abone olun. Ekranı azıcık büyüt bakayım.
Abone ol.
Bir dakika. Abone olun. Abone olmadığınızı biliyorum. Like de atın. Sizi görüyorum.
Evet. Sizi görüyoruz. Bu çocuğa abone ol.
İki milyon olun.
Abone olun.
İki milyon hem de.
Bu çocuk iki yüz abone olsun. Bir şey diyeceğim. Ben de iki yüz abone olayım. Neden? Ben de mi eksiğim? Ben de mi? Bak şu okul formamı yırtasım geliyor.
Evet. Ben de.
Hadi hadi. Bir, iki, üç. Tamam hadi hazır.
Hazır.
Dı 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 dı.
Şu okul formamı yırtasım geliyor bak. iki yüz abone olmadığım sürece.
Ben de. Arkadaşlar abone başka bir şey yapınca buraya herkesi öldürürüm.
<laughs>
Kılıcı nerede bakın. Kılıcı öldürürüm. Efendim.
Çabuk çabuk çabuk.
Size batırırım arkadaşlar. Gerçekten.
Gözükmedi ki. Dur ekranı küçülteyim.
Bir şey olmaz. Dur aklıma.
Emirhan ekranı sana da çevirdim. Niye öyle hareketler yapıyorsun?
Bir dakika.
Lan!
Lan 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 şimdi.
Lan hayır hayır gol attı. <laughs>
Sakın ne onu ya hayır. Adam bana dislike atabilir yok. Aferin ona bak.
Bak kesin burada adam var diyecektim. Düt düt düt. Düt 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 düt.
Adam vurdu. Hayır bak. No.
Lan! Oğlum orada bir şey oldu bana.
Attım mı? Hayır atamadım.
Orada bir şey oldu bana.
<laughs>
Gitmedi karakter. Şeli gitmiyorsun.
Lan tamam yaklaş bana. Aç Spike'ı lan.
Hem kameraya bakıyorum hem de e, Brawl Stars'a bakıyorum. Çok zor bir şey.
Aç öldürdüm. At artık at pas. Pas at lan. Vur. Hadi. Bak atamadım ya.
Hadi oğlum. Lan ben neymiş top? Attım. Yes.
At.
Yes. Yes.
<laughs> Lig attık arkadaşlar. Hele şükür. Arkadaşlar ben çok herkesi öldürdüm orada.
Hiper şarj açtı adam. Ama hiper şarj bize fayda etmez.
<laughs>
Hiper şarja ben fayda ederim. Gel.
Attık arkadaşlar. Attık. Winner winner chicken winner.
Kamera biraz bulanık gibi gözüküyor.
Ne oldu?
<gasps> Kupaya bakın.
Kupaya bakın.
Kupa yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz.
Kaç şarjı sekiz ne düşünüyorsun? Kaç şarjı sekiz benimki ee, elli kırk beş.
Tamam.
Bir dakika altınları alalım.
Ya kupam yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu nasıl bir şey?
Bir dakika işte ben bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım? Ha, Poco'yu maxlayacaktım arkadaşlar. Poco'mun çizgi Poco'su var. Artık ben de oynayacağım. Bir dakika bir dakika.
Hazır.
Tam bir dakika bir dakika. Bunu alabiliyor muyum? Yok.
yüz altmış altı kupa mı? Lan benim Poco'ma bak. üç yüz altmış iki kupa.
Arkadaşlar artık to Poco mu diyeyim? Poco oynayacağım. Süper charge koysam.
Hadi.
Go! Poco'yu maxladım maxladım yine. Merhaba ben Emirhan. Bu kadardı.
Dı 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 dı. Arkadaşlar abone olanlara kalp atıyoruz şimdi toprak yorum atanlara.
Evet. Kalp atarız. <clears throat> Bu videoya bin like gelirse bu videonun devamı gelir. bin like dediğim yani on like gelirse.
Ya Poco çok güçlü aldım. Ya Dynamite mi?
<clears throat> iki yüz abone olalım artık bak. Arkadaşlar sözüm bu. iki yüz abone olamazsak kanalı kapatıyorum ve bir daha video çekmiyorum. Gerçek bu arada.
Ya bir, bir dakika bir video durdursana.
Yalan atmıyorum. Yemin ederim. <clears throat> Başladım. <clears throat> dokuz dakika olmuş.
Akşam öleceğim bir dakika. Akşam demedi. Poco çok iyi arkadaşlar.
Ya yenilmiş olabiliriz şu anda.
Max Poco yeter saç Poco çok iyi arkadaşlar. Gel buraya.
Oğlum oyun internet. Emirhan yanıma gel.
Bir dakika. Bak gel başlayacağım. Hadi bu, bu da Poco aldım. İyi oldu çünkü. Akşam can, can falan veriyor bana. Güzel arkadaşlar.
Gel.
Attım topu sana. Bir dakika.
Hadi vur. Vur.
Lan ay.
Hayır.
Ha aldım ne? Altı atamadı. Arkadaşlar atacaklar sonları.
Ya biz ne kadar noobuz ya.
Arkadaşlar. Noob takımı. Alacak nasıl nasıl öldüm ben? Gel toprak bir dakika. Bak Dynamite ben de tamam tamam tamam.
Lan çabuk. Top almasına izin verme.
Ama siz hepiniz Eşref Tek olan kara geceler üzerine.
At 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 at. At. Ya atsana evet.
Sana mı? Ah.
Kime atacağım başka?
Can. Yaktım kahveler. Attım vur ya.
Hayır. Gole gidiyordu.
Gol gidiyordu.
Gole gidiyordu dedim.
Bak öldüm ama neyse abi takım arkadaşlarından başladım. Ha helal. Tam yak kalını helal. Bir dakika böyle geldim. Tam Piper öldürdüm.
Ya berabere kalmış olabiliriz bu arada. Uzun süredir berabere kalmıyordum.
Tak tak kalat Allah aşkına kalat. Kalat lan artık.
At artık.
Yes! Yes!
Arkadaşlar şu anda can başlığımı aldık arkadaşlar. Benim sayemde arkadaşlar.
Neyi senin sayen? Yes! yirmi iki bin kupa!
Tak ana hesap, tak ana hesabı göster.
Basıyorum. Bekle. Bastım.
Başlığım ne çıktı?
yirmi iki bin kupa. Yes. Yes.
Tak benim hesabımı göster bir dakika.
Yes.
Aç toprak. Kaçma kovalama. Arkadaşlar benim bir tane daha var. Ritim şiir bacağı ama arkadaşlar ben çizici, çizici tercih ediyorum diyemiyorum.
Biraz konuşamıyor çizici demek. Çizici, çiz, ben de diyemiyorum.
Arkadaşlar diyemiyoruz.
Çizici demekte çok zorlanıyoruz.
İkimiz de en beşiyiz.
Küfür etme lan.
Evet. Arkadaşlar paket açıyorum. Ne çıkıyor babaya? Göster bir dakika.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar ne veriyorsun babaya? Pem verdi. Pem senin ben. Neyse. Güzeldir. Aha ne veriyormuş? Siper alan iyileştirme. Mermiler düşmanı takip eder. Bir dakika toprak.
Ya bekle.
Benim bunu denemem gerek şurada.
Ya niye bastın?
Pem'i deneyeceğim oğlum bir dakika. Oğlum Pem mermileri takip ediyormuş lan Pem'in. Bir dakika ben deneyeyim aga. Bak iki dakika seni. İki dakika ben, ben çıkıyorum tamam.
Tamam.
Bakacağım. Sen beni izle tamam mı?
Tamam.
İzle beni şu an.
İzleyemiyorum.
Bekle geleyim. Gelmedim ben. Tamam bak.
Maça mı girdin?
He, bak şimdi.
Tamam ben de gireyim.
Merak ediyorum nasıl mermiler. Ta adamı takip ediyor lan Piper. Piper'ın gibi yok ya direkt full takip ediyorum ben şimdi.
Allah'ım inşallah kazanırız. İkimiz de kazanırız.
Mermi uzak ya. Niye derken şey oğlum.
Ya hayır gole gidiyorum. Panik atak.
Aa takip ediyor lan. Azıcık ama çok az.
Oha adam bize fake attı. Hayır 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 hayır, hayır ya.
Yanlışlıkla çağrılara bitiriş.
Of.
Level
O atamadı kazma. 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 Kazmalar atamadı.
Öldüm artık.
Bomboş kaleye bak. Buradalar üç kişiler. Attı ama atamadı. Buraya attı. Ya of.
Bak kötüymüş.
Kazmalar attı yere.
Bak kötüymüş.
Kötüymüş.
Pişmanlık. Bak ben yani gerçek hesabı geçiyorum.
Oraya niye ulti atıyorsun? Hayır.
Ben gerçek hesaba geçiyorum. Bir dakika. Geldim mi?
Annemin telefonunda vurmak çok saçma ya.
Ben video başlattım mı sen hala?
Başlatıldı oğlum.
Ha, arkadaşlar ben ee, gerçek hesaba geçtim. Tak gel ben geldim. Neredesin? Ha.
Kara geceler üzerime titre gel.
Daha dedim gel toprak. İki toprak güzel. Gel. Toprak.
Çok hüzün var beni bekleyen birçok.
Hokey oynuyoruz tamam mı? Sözüm var.
Akşam ben de şortken artı ile
Çortgen. <laughs>
Zortken artı eşyoten.
Arkadaşlar videoyu bitireceğim.
Bay bay.
Bayağı oldu.
Bay bay.
Bekleyin. Arkadaşlar şurada bir bekleyin.
Bay bay.
Şurada bir Spike çıktı video, Brawl Stars videosu var. Şurada da bir tane şey var. Bir saniye.
Şurada benim kanalım var arkadaşlar.
Ya koyacağım ben koyarım. Kanalın gözükmüyor ki. Yapamıyorum.
Gözüküyor.
Yapamıyorum. Bakın şurada bir tane şey var, neydi? <clears throat> Minecraft şey karakterlerini açtım. Emirhan'ı gösteririm. Kendinize iyi bakın, görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.